Un çorbası yapıyorum. Hatta bana Hülya yardım ediyor bugün un çorbası için. 3 litre suyu böyle fokur fokur kaynatıyorum. Ve diğer taraftan da ne kullanacağım? 2 yumurta, biraz un kullanıyorum ve nefis bir un çorbası. Annelerimizin yaptığı güzel bir un çorbasıyla karşınızdayım bugün. Bu arada iki tane yumurta, bir su bardağı da unu böyle güzel karıştırıyoruz. Marine ediyoruz daha doğrusu diyelim. Alabildiği kadar böyle sonra bunlar, unlar topaç topaç olacak arkadaşlar. Nefis bir un çorbası gerçekleştiriyoruz. Evet, iki tane yumurta, bir tane de su bardağı un. Şimdi bu yaptığımız yumurtalı unu yarısını bu fokur fokur kaynayan suya atıyoruz. Diğerini de sıvı yağla beraber biraz böyle renk değişimi, kahverengi olana kadar kızartıyoruz. Sonra onu da tenceremize döküyoruz ve güzel bir çorba hazır olmuş oluyor. Evet, yavaş yavaş un çorbamız da hazır oluyor.
Kavrulacak.
Ve bu arada kavurduğum unlar da hazır, yavaş yavaş diğer tarafa katıyorum. Evet, diğer tarafta kaynattığım, pişirdiğim, daha doğrusu kızarttığım unlu yumurta vardı. Onları da içine kattıktan sonra olay bitiyor. Evet, daha 5 dakika kaynattıktan sonra bugün yaptığım un çorbası hazır olmuş oldu. Yeni bir tatta görüşelim. Bende kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.